İyi akşamlar. Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi Perşembe, saat yirmi bir on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda altı yüz kırk sekizinci hafta Süper Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı on dokuz milyon üç yüz yirmi üç bin altı yüz elli dört Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarımız on altı milyon beş yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan yedi Türk Lirası. Geçtiğimiz beş haftadan devrimiz var. beş haftanın devir tutar toplamı on üç milyon beş yüz on bir bin dört yüz beş Türk Lirası. Devir tutarımız büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Dağıtılacak ikramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyetimizin huzurunda küremizde birden elli dörde kadar olan sıralı numaralı toplardan altı adet şanslı rakamımızı belirlemek üzere küremizi çalıştırıyor, sıralı numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Ve bu haftanın altı şanslı rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. kırk dört, otuz beş, on yedi, on dokuz, on iki, kırk dokuz. Çıkan şanslı rakamları okuyorum. kırk dört, otuz beş, on yedi, on dokuz, on iki, kırk dokuz.
Çıkan şanslı rakamları küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. on iki, on yedi, on dokuz, otuz beş, kırk dört, kırk dokuz. Son kez altı yüz kırk sekizinci hafta Süper Loto oyunu çekilişimizin çıkan altı şanslı rakamını küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. on iki, on yedi, on dokuz, otuz beş, kırk dört, kırk dokuz. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.